<laughs> Merhaba. Evet, Sado bütün gece dişiyle, tırnağıyla beni uyutmadı. Şimdi ayağımın ucuna kıvrılıp yatmaya çalışıyor. Evet. Oynamak istiyor, gücünü şey yapmak istiyor, büyümek istiyor, büyüdüğünü ispatlamak istiyor. Avcı, avcı içgüdüleri var. Ama bu beni korkutuyor. Beni tırmalaması, dişlemesi falan bir yere kadar. Ama yavru kedilere bir zarar verir diye korkutuyor, korkutuyor beni. Evet, önlem olarak yavru kedilerin kapısını da kapattık. Onlara bir zarar vermesin diye. Aslında suçlar gibiyim ama bu sadece bir önlem. Suçlamak değil. Kızım, garibim, garip kızım benim. Oh, Mercan, Mercan'ım. Mercan'ın iştahı yerinde. İnşallah öyle de kalır. Kilo aldırmamız lazım. Hem garibe hem Mercan'a kilo aldırmamız lazım. Bu sorunlarını ancak biz kilo aldırarak şey yaparız. Garibin ağzına merhem sürsem mi? Aa, akşam sürmedim. Ama gitmeden merhemini süreyim ağzına. Aksi takdirde ağızda yaralar depreşiyor. Bu bir süre sonra mama yemesine engel oluyor. Oh, dışarıda bir koşturmaca var. Hangi kedi kimi kovuyor bilmiyorum. O vah yok ortalıkta. Muhtemelen şey iyice onu patakladı, uzaklaştırdı. Bizim... Oy. Hay Allah. Sabah sabah kafam durdu. Aa, hakikaten sabah sabah kafam durdu. Kedilerin isimlerini karıştırıyorum artık. Koridorda bir kavga gürültü vardı. Kedinin birini daha sıkıştırmış. Muhtemelen Vaho'yu sıkıştırdı.
Bizimki ismini hatırlayabilsem. <laughs> Young Redam'ın tek oğlu. Hayatta kalan tek oğlu. Koridorda biri oynuyor. Yavrulardan birini dışarıda mı unuttuk acaba? Kim o oyun oynayan? Ha, şeyde salondaymış gürültü. Bizim Güneş oyun oynuyor. Ne oluyor lan? Hı? <laughs> Kavga mı ediyorlar, oyun mu oynuyorlar? Anlamak da zor. Ah, yoruldum artık. Harbi yoruldum. Yerimde gözün mü var lan? <laughs> He? Ah. Güneş. Salondaki kim oynayan? Ah. Evet. Oy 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 oy. Harbi yoruldum. Ha, sen yerini buldun değil mi? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Ağzına, dişlerini, diş etlerine merhem süreceğiz. Dün akşam eve girmeyen kediler için apartman duvarına bir şeyler koymak istedim. Yiyecek koymak istedim. Komşu seslendi. Oraya yiyecek korsan <laughs> sinek oluyor diye. O duvara değil de yan duvara koydum. 2 metre ilerisine. Sinek olmaz. <laughs> Harbi sinek olmaz. Hayvanların iki lokma yemek yemesine. Harbi şey yapıyorlar. Oh. Anam kızım benim, güzel kızım. İki lokma yemek yemesine. Oh.
Kendileri bir lokma bir şey koymazlar ki kediye köpeğe. Sinek oluyor. Evet, 2 metre ilerisine koydum. 2 metre ilerisine koydum sinek olmasın diye. <laughs> Evet. Akalın dün akşam bir şey yemek istememişti, yaklaşmamıştı. Sabah geldi. Sabah Akalın'ın karnını doyurduk ama Pamuk Prenses yok ortalıkta. Dün sabah işe giderken şey takıldı peşime. Bizim Zoro. Ah, arabaların altında kalacak diye çok korkuyorum. Peşime, peşime takılıyor. Resmen yalvarıyor beni sev. Beni yanına al diye. Sokağa atıldığının farkında ama sokağa ben atmadım. Evin yakınında görsem onun karnını doyururum. Ah, ay çok acı. Gerçekten çok acı. Harbi çok acı. İşte bu yüzden şehirde olmak istemiyorum. İnsanlar bir dert, şey bir dert. Yoshi. Yoshi kovalamacı mı oynuyorsun Yoshi? Az önce senin adını hatırlayamadım Yoshi. Ah, şehirde olmak istemiyorum. 2,5 sene daha dişimizi sıkacağız. Evet, 2,5 sene daha dişimizi sıkacağız. Evet. Oy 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 oy. Çok gürültü yapıyorlar ya. İşe gitmeden önce yapmak istediğim şeylere zaman kalacak mı bilmiyorum. Bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Ah, sosis salam bir şey almış olsaydım şeye verirdik. Yolda bizim bu Zoro önüme geçerse ona verirdik. Dün alıp eve getirmediğim, onun karnını doyurmadığıma bin pişman oldum. Ama eve girdiğimde de bizim Yoshi kıyameti koparıyor. Ha, biz neyin peşindeyiz? Millet neyin peşinde anlamıyorum ben. Hasta kedileri iyileştirme derdindeyim. Çok da başarılı olduğum söylenemez ama en azından uğraşıyoruz. Ne oldu? En azından uğraşıyoruz değil mi kızım? Atlatacak mıyız bu hastalığı? Dudaklarını acıyor değil mi? Acıyor değil mi? Acıyor değil mi? Merhemi sürmemiz lazım dudaklarına. Evet, şimdilik burada bırakayım ben. Bunu dudağına merhemini süreyim. Diğer kedinin gözüne pansuman yapayım. Yavru kedinin. Geriye de zaten fazla bir şey kalmıyor. Yarım saat içerisinde dışarı çıkmam gerekiyor. Gelen giden olursa karnını doyururuz. Olmazsa yapacak bir şey yok. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.